Herkese merhaba arkadaşlar, yeni Pubg Mobile videosundan selamlar. Bugün arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi tapınağa doğru iniş yapıyorum. One Man Squad modundayım arkadaşlar. Önüme kim gelirse yıkıp devirip geçeceğim. Evet, çok iyi. Yık, devir, geç. Ama bana ilk başta güzel bir silah lazım. Tamam, bu da şimdi iyidir. Bu daha iyidir. Şöyle arkama gelen de bir toparlayalım. Kardeşim sen ne yaptın? Can bırakmadın, hani burada can bırakmadın yani. Hayır, hayır. Şimdi gel. Tamam, bu da bitti. Şimdi enerji içeceği basıyorum ve geliyorum. Onları çıkartmam lazım. Veya göndermem lazım. Lobiye. Buradasın. Ben de buradayım. Diğeri. Ne haber? Diğeri nerede, bana çabuk söyle. Bak takım arkadaşın ölüyor. Sen yukarıdasın. Bak işte böyle çakallar var. Bak işte orada. Ya ne yapıyorsun orada? Hayır, ne yapıyorsun abi? Atlıyorsun, zıplıyorsun. Bak bir sürü zaman kaybettirdin bana şimdi yani. Şimdi hazırım. Kapı da kapandı. Şöyle bunu buraya, bunu buraya. Allah. Geberin. Çok gitti canım. Çok canım gitti. Bir dakika. Ver abi, ver. Oo. Tamam, bekle. Bekleme.
Bu kadar. Yani sana tanıdığım sürenin zamanı dolmuştu zaten. Yani ölmen gerekiyordu artık. Ver onları, ver ver ver. Ver abi. Zaten mermim kalmadı, bunu alayım. AKM'den vazgeçtim. Neler uğruna savaştık ya. Neredeyiz? Pochinki'deyiz. Çok iyi. Abi atlıyorum. Enerji içeceğimizi de içtik. Pochinki merhaba. Ben geldim. Var mı bana göre şöyle var. AVM'm de var. Neredesin? Bir tane yedi. Bir tane hadi ya. Çok güzel yiyecektin ama kaçtın. Tebrik ederim. Karla. Kıpır kıpırsın. Bu ne? Burada başka bir şey var. Dur bakalım neye cevaplayacağız? Maçın ilk 3 dakikasında kaç oyuncu öldürüldü? İlk 3 dakikasında. 3 oyuncu. Tamam. Yanlış. Yani bilerek yapmıştım zaten. Yani. Şu anda en yüksek bayılma sayısı kaç? En yüksek bayılma sayısı. Yine 3 diyelim. Abi bu ne? Neyse hiç okumadan sallayacağız. Tamam. Doğru mu? 0 mı? Demin ne 0 dedim ben? Neyse. Bir geldi. Gelme gelme. Sandığı açılınca bir şey vermedi. Sandığı açılınca zaten var ya direkt gelin yani direkt. Hiç affetmeyin. Var mı bir şey sende? Ver. Ne varsa. School'da kimse yok mu? Hey. Herhalde yok. Alan bayağı küçüldü. Bayağı az bir alanımız kaldı. Ve 51 kişiyiz şu an oyunda. Hani 50 düşmanım daha var. Bu insanlar nerede? Hepiniz mi tapınaktaydınız abi? Bak Red Zone lütfen. Abi benim saklanmam lazım ya. Bilmiyorum buraya. Abi ben çekiyorum çünkü. Hani gerçekten arkadaşlar ben çekiyorum. Üstü kapalı. Güzel.
Biri var. David Valvil mi? Hadi. Gördüm. Abi teke gitti ya. Çeçerete. Cecerete pardon. Virgülleri koymayı severim. Yalnız benzinim bitti. Hani zaten var ya, hayatta şansım yok yani. Gerçekten şansım yok arkadaşlar. Şansım olsa kafamın üzerine zaten airdrop düşer. Benim kafamın üzerine red zone düşüyor arkadaşlar. Aha araba. Sanırım birazcık da şansım varmış. <laughs> Tabi tekeri patlak değilse. O ne? Böyle dur koşan bir bot mu? Şöyle ya bak, kımıldamadı kafandan vurayım ya. Alex. Demek saklanırsın. Şöyle kafadan. Hepsinde 3 seviye kask var. Böyle bir şey var mı ya? Nereye gidiyorsun? Bak AWM mermisi sıktırıyorsun kendine. Bayılmış insandan daha kıymetli olan bir şey daha varsa o da AWM mermisidir arkadaşlar. O yüzden ezerek lobiye gönderin. Biri var. Bak. Abi Red Zone'u gitti gene bana verdi ya. Yemin ederim bıktım bu Red Zone. Bu ne? Hadi çık. Buradasın. İçeride misin? İşte bu. İşte bu en sevdiğim. Yalnız onu öldürmem. O benim. Lütfen. Ha, killerime vurmayın yani. Nereden vurdun? Benim arabam var, sorun yok. Bug'im var. Ben de bir bug'iliyim yani. Aa, sen ezebilir miyim? Herhalde evet, değil mi? Bu evet demekmiş. Botların tabirinde durmak evet beni ez demek. Ben de bot kardeşimi hiç üzmedim. Ve ezdim gitti. Şöyle ya kımıldamasana.
Bak şuradan 2 saattir Kar 98'de sıkan birisi var. Benim canımı sıkmaya başladın sen. Şöyle bak bak, bir de kamuflajı giymiş. Bak bu sen mi sıkıyorsun? Bunlar takım herhalde. Evet. Bak bir de yatıyor bak bak. Şöyle yer misin? Emin. Ben olsam buralara yatmazdım. Pek de tekin, pek de emin yerler değil. Biri var. <laughs> Gelirken sağa sola bak. Annen baban sana sağa sola bakmayı öğretmedi mi yoksa? Yalnız o karşına karşıya geçerken de. Olsun. Bu da sonuçta güzel bir olsun. Tamam. Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Sinirlerine hakim ol. Olamazsan da ölürsün yani. Ne olacak? Şöyle hemen ağrı kesici basacağım. Bir tane ağrı kesicim vardı. Onu da içeyim bari hadi. Biraz içemedim. Tam atayım. Tamam. Hap atılır doğru. Enerji içiliyordu. O yüzden içemedim. Abi var ya 3x'imi ver ya. Hani oyunun sonuna geldik. Ben hala loot yapıyorum. Bak Red Zone. Hadi. Neredesin? Çık dışarı. Bak sen de gidip ben alana öleyim. Yok Yakup'a ölmeyeyim. Şöyle böyle falan. Sen öyle bir şey yapmazsın. Burada. Bu da gitti. Yalnız bir anda öldü diye bıraktım ama sonuç olarak öldü. 21 kill. Çok güzel. Toplam 21 kill ile 2309 hasar verdik. Umarım zevk almışsınızdır arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.